Esra Erol'da DNA testi gerçeği ortaya çıkardı. Güldane Şahin'in bebeğinin babası damadı Cuma Doğan çıktı. Kayseri'nin Develi ilçesinde başlayan ve Türkiye gündeminde geniş yankı uyandıran skandalda yeni bir gelişme yaşandı. Esra Erol'da programında ortaya çıkan 47 yaşındaki Güldane Şahin'in öz kızının nişanlısı olan 21 yaşındaki Cuma Doğan ile kaçtığı olayda kamuoyunu derinden sarsacak bir gerçek daha kesinleşti. Yapılan DNA sonucunda Güldane Şahin'in hamileliğinin babasının Cuma Doğan olduğu resmi olarak kanıtlandı. Olayın geçmişi Türkiye'nin gündeminden düşmeyen skandal. Olay ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programında gündeme geldi. Programa katılan Turan Şahin, eşi Güldane Şahin'in engelli kızları Dilek Şahin'in nişanlısı Cuma Doğan ile birlikte kaçtığını anlattı. Bunun üzerine başlayan canlı yayınlarda Güldane Şahin, Cuma Doğan ile birlikte olduğunu itiraf etti. Şahin'in 3 aylık hamile olduğu da yine canlı yayında ifade edildi. O günden bu yana milyonlarca kişi yaşanan gelişmeleri yakından takip ederken olayla ilgili adli süreçte başlatıldı. DNA raporu şüpheleri kesinleştirdi. Yapılan hamilelik testinin ardından savcılığın talebi üzerine Güldane Şahin'den alınan örneklerle DNA analizi yapıldı. Cuma Doğan'dan alınan örneklerle karşılaştırılan test sonucunda çocuğun biyolojik babasının %99.99 oranla Cuma Doğan olduğu kesinleşti. Bu sonuç daha önce hamile olduğunu iddia ediyor ama yalan söylüyor olabilir şeklinde dile getirilen şüpheleri ortadan kaldırdı. Anne kız aynı adama bağlandı. İddialara göre Güldane Şahin, engelli kızı Dilek Şahin'in nişanlısı olan Cuma Doğan ile gizli bir ilişki yaşamaya başlamış. Cuma ise nişanlısı Dilek'e bu süreçte fiziksel ve psikolojik şiddet uygulamıştı. Dilek Şahin'in canlı yayında yaptığı açıklamalarda hem annesinden hem de nişanlısından şiddet gördüğü ve tehdit edildiği ortaya çıkmıştı. Ayrıca evde yaşayan 16 yaşındaki diğer kız kardeşinde bu yasak ilişkiye tanık olduğu ve aynı şekilde tehdit edildiğini belirtmişti. Cuma Doğan ve Güldane Şahin geçtiğimiz günlerde nitelikli tehdit suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Cuma Doğan'ın asker kaçağı olduğu da ortaya çıkmıştı. DNA raporunun adli dosyaya eklenmesiyle birlikte soruşturmanın seyrini değiştirmesi ve yeni suçlamaların gündeme gelmesi bekleniyor. Özellikle aile içi istismar engel durumundaki bir şiddet ve reşit olmayan bireyin psikolojik tehdit altına alınması gibi suçlamalarla dosyanın genişletebileceği konuşuluyor. Sosyal medya üzerinden gelen tepkiler çığ gibi büyüyor. Toplumun geniş kesimleri olayın sadece adli değil, psikolojik ve sosyolojik olarak da incelenmesini istiyor. Uzmanlar bu tarz olayların çocukların ruhsal gelişiminde derin yaralar açabileceğini belirtirken devlet kurumlarının aile içi ilişkileri ve vesayet sistemi daha yakından denetlenmesi gerektiğini vurguluyor. Tüm Türkiye'nin konuştuğu bu olayda DNA testiyle birlikte artık şüpheye yer kalmadı. Güldane Şahin'in Cuma Doğan'dan hamile olduğu kesinleşti. Şimdi gözler yargı sürecinde ve doğacak çocuğun geleceğinde. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.